Sevgili konuklar, bugün güncel Ermeni meselesini Azertac Türkiye Büro Başkanı Doktor Sabir Şahtahtı ile değerlendireceğiz. Sayın Sabir Bey, hoş geldiniz.
Hoş gününüze gələr Mətin bəy.
Sabir Bey, son günlerde bu Biden saçma sapan açıklamalar yapmaya başladı. Bunun Azerbaycan'daki yansımaları nedir? Sizce bunun uygulanabilir bir tarafı var mıdır? Bu soykırımla ilgili söylüyorum. Buyurun, söz sizin.
<clears throat> Mətin bəy, dəvət üçün çox təşəkkür edirəm. Əslində bildiyiniz kimi biz çalışmalarımızda, yazılarımızda daha önceden de söylemiştik ki sözde Ermeni soykırımı hiç zaman dayanan değil. Burada bir fasile biz beklemiyoruz. Yani bunu illər uzun söylemiştik. Benim düşündüğüme göre, araştırmalarıma göre bu konu biraz daha derinden bildiğime göre bir manalı olarak söylediğim budur ki Türkiye ve Azerbaycan ittifakı, müttefikliği güçlendikçe her iki devlet hem kompleks olarak hem ayrı ayrılıkta kuvvetlendikçe sözde Ermeni soykırımından kullanan tərəflərin de sayı hem çoxalacaktır, hem de bundan daha kəskin şəkildə kullanmağa cəhdlər göstərəcəkdir. Ümumilikdə sözdə erməni soykırımı ilə bağlı saygıdeğer seyircilerimize biz bilgi vermek daha önemli, daha tutarlı bilgi vermek için bunun tarixine bakmamız çok önemlidir. Sözde Ermeni soykırımı Birinci Dünya ilk defa Birinci Dünya Savaşı'nın son illerinde Ermeni din hadimlerinin təkidi programı ile o zaman yeni kurulmakta olan Ararat Cumhuriyeti'nin, yani şu anki Ermenistan devletinin temsil eden hükümet delegasyonu tarafından ortaya atılmıştır. Neden həmin dönemde bu meseleler ortaya atıldı? Bildiğiniz kadar Osmanlı Devleti'nin, Osmanlı İmparatorluğu'nun o zaman hazinesi boş idi. Ac canavar kimi bütün dünya bu Birinci Dünya Savaşı'nda bu və ya digər formada iştirak eden tərəflər Osmanlı Dövlətindən, Osmanlı ərazisindən toprak koparmaya çalışıyordular. Ermənilər də zənn edirdilər ki, bu məsələni ortaya gətirməklə hətta Dörtlər Şurasında Ermənilərin ortaya koydukları o təzminat iddiasını fantastik bir rəqəm kimi kabul edərək gülüşlə qarşılamışlar.
Evet.
Ümumiyyətlə, əgər həmin tarixi biraz dərindən incələdikdə görürük ki, Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra sülh, barış prosesləri müzakirə olunan zaman Erməni heyəti yeganə bir heyət olmuşdu ki, qarşılarına çıxan hər kəsdən para dilənirdilər. Hər kəsdən Ermənistan Cumhuriyyətinin qurulması üçün para istəyirdilər. Amma buna qədər də bəzi məsələlər baş vermişdi. Bildiyiniz kimi Azərbaycan Xalq Cumhuriyyəti elan olunandan əvvəl, yəni 1917-ci il devrimindən sonra Kafkas üstlüyü bir federasyon dövlət kurmağa başlamıştır. Orada Azərbaycan Türkləri, Gürcülər və Ermənilər təmsil olunurdular. Gürcülər və Erməni hökumətdə, həmin hökumətdə təmsil edilən Gürcülər və Ermənilər bir mənalı olaraq tələb edirdilər ki, Osmanlıya qarşı savaşa katılarak Osmanlı'dan toprak da biz də pay almamız, bizə də pay almamıza ehtiyac var. Bu sözde Erməni soykırımı uzun müddət belə deyək ki, kapılar arkasında müzakirə oldu. Nəhayət 1950-ci illərdən başlayaraq bunu ayrı-ayrı dövlətlərin parlamento və hökumət qərarları ilə bunları tanımağa başladılar. Bu o zaman idi ki, artıq 1920-ci ildən 1950-ci illərə qədər keçən 30 il ərzində erməni lobisi həmin dövrlərdə köç edib kökləndiyi ölkələrdə artıq böyük bir lobiçilik yaratmağa başlamışdı. Amma indi ümumilikdə götürdükdə isə erməni toplumundan Osmanlı dövlətinə qarşı başlıca istifadə edən tərəf Amerika Birləşmiş Devletleri olmuşdur. Əgər Rusiya, Çarlıq Rusiyası 19. Yüzyılın sonlarından başlayarak bölgədə ermənilərin Külistan və Türkmənistan müqavilələri əsasında onlardan sonra bu erməniləri daha çox indiki Ermənistan ərazisinə köç etməyə, onları silahlandırmağa filana cəhd edibdirsə, Amerika Birləşmiş Devletlərinin isə strateji daha Kəskin və korkunc idi, təhlükəli idi. Bu strateji əsasında Amerika Birləşmiş Devletleri'nin Osmanlı ərazisindəki misyonerləri erməni gənclərini toplayarak onları Amerika Birləşmiş Devletleri'nin ayrı ayrı universitetlerinde bu işler için normalde 5 yıl təhsil, eğitim tələb olunursa onlar üçün 2 yıl kurslar təşkil etmişler. O Erməni gəncləri Amerika Birləşmiş Devletleri'ne aparırdılar ve onlar 2 ildən, 3 ildən sonra onlar kütləvi şəkildə Osmanlı topraklarına daha çok İzmir, Ankara, İstanbul şehirleri olmakla onlar artık Amerika Birleşmiş Devletleri'nin vatandaşı olarak hususi missiyalarla geri dönürdüler ki onların da Ermeni üsyanlarının, Ermenilerin toplum şekilde Osmanlı Devleti'ne karşı silahlandırmak, organizasyon etmek, teşkil etmek meselelerinde onlar halledici simalara çevrilirdilər.
Evet.
Bildiğiniz kadar Amerika Birleşmiş Devletleri'nin Cumhurbaşkanları arasında ənənəvi olarak 24 Nisan konuşmasında ilk dəfə bu 1915-ci il olaylarını soykırım olarak değerlendiren Ronald Reagan olmuştur.
Reagan.
Ama 1981 yılında ama Reagan'ın hukuk üzere danışmanı Bruce Fein bu üstünden yıllar keçəndən sonra böyle bir açıklama verdi ki Reagan administrasiyası 1915-ci il hadise olaylarını incelemek için hususi bir program hayata geçirmiş ve netice itibariyle həmin olaylarda Ermeni toplumunun Osmanlı Devleti'ne karşı döyüşen taraf olduğu təsdiqlənmiş ve həmin silahlı Ermeni çetelerin xüsusilə Anadolu'nun şərq bölgesinde 2 milyondan fazla Türk, Müslüman ve Türk'ü amansızlıkla kütlevi şekilde toplumsal olarak katle getirdiğini ortaya çıkarmışlar.
Evet.
İkinci bir mesele.
Evet.
Bildiğiniz kadar bugünlerde Amerika Birleşmiş Devletleri'nin Devlet Departamento'ndan böyle bir açıklama verdiler ki Amerika Birleşmiş Devletleri'nin Cumhurbaşkanı'nın bu 24 Nisan 2021 yılı açıklamasındaki soykırım ifadesinin kullanılması Türkiye'nin suveren hukuklarına dokunmuyor.
Ama acaba böyle bir şey olur mu? Mesela biz burada daha bir fakt ortaya koyabiliriz. Bildiğiniz kadar Trump'un Cumhurbaşkanlığı dövründe 2 günden bir Türkiye'ye karşı bir sosyal şebekede bir paylaşım ediyordu falan ediyordu. Ondan sonra Türkiye resmileri açık şekilde beyan ettiler ki bizim işimiz gücümüz var. Yani bizim işimiz gücümüz bunların her saatte bir attıkları sosyal şebekede paylaşımlarına yanıt vermek değil.
Efendim.
Yani biz ənənəvi bir diplomatik üsulla işimizi devam ettiriyoruz. Yadınızdadır mı Metin Bey bu olay?
Evet, evet. Evet, evet.
Şimdi sadaladığım bu üç fakt esasında biz bir manalı olarak ortaya koyabiliriz ki sözde Ermeni soykırımı ister Amerika Birleşmiş Devletleri olsun, ister Rusya olsun, ister Avrupa Birliği'nin devletleri olsun, ister Amerika kıtasında yerleşen diğer devletler, Arjantin, Brezilya onlar olsun. Bunların hepsi için Türkiye'ye karşı siyasi təzyiq vasitəsidir. Aslında bu barədə Fransa Cumhurbaşkanlarından birinin de söylediği var ki biz sözde Ermeni soykırımıyla bağlı ne kadar ucadan biz konuşuruzsa Türkiye bu meseleni daha ince şekilde duymak zorunda kalacaktır. Ama dünya değişip, dünyada çok şeyler değişip, eğer biz Azerbaycan'ın müasir devletçilik tarixine baksak, bizim takvimimizde bunu biz başka konuşmalarımızda da tekrar etmişik. 4 önemli gün var Azerbaycan milli takviminde kara boyanmıştır. Bunların her biri Ermeni silahlı çeteleriyle, Ermenistan devletinin işgalci siyasetiyle birbaşa bağlıdır. Biz elə bir tarixte konuşuyoruz ki bundan yaklaşık 4 gün önce, yani 1920. yıl Nisan'ın 28'inde Azerbaycan Halk Cumhuriyeti Sovyet Rusyası'nın 11.
İşgal etti, evet.
Kızıl Ordusu tarafından işgal olunmuştur.
Evet.
Aslında sözde Ermeni soykırımının günümüze kadar böyle gelip çıkması həmin işgal tarixiyle birbaşa bağlıdır.
Çünkü <clears throat> əgər o işğal olmasaydı, Zəngəzur bölgəsi Azərbaycandan Sovetlər Birliyinin, yəni əski SSR deyilən Sovet İmperiyasının birbaşa politikasıyla, birbaşa təsiriyle Azərbaycandan koparılıp Ermənistan'da verilmez. Ermənistanın torpaq dövlət sınırları, torpaq sahəsi 9.9 kvadrat kilometrdən 29.9 kvadrat kilometre çatmaz. Nəticə etibariyle Türkiyə kurudan, karadan Türk dünyası ilə, Orta Asiya ilə,
Bağlantısı kesilmez.
Turan coğrafyası ilə əlaqəsini itirməz. Nəticə etibariyle keçmiş SSR döneminde 70 ile yakın zaman kesiminde Türkiye ile Azerbaycan, Türkiye ile Kazakistan, Türkiye ile Kırgızistan, Türkiye ile Türkmenistan, Türkiye ile Özbekistan arasında bu ilişkiler böyle diye ki tamamen kesilmez. İster tarihi, ister kültüroloji, ister ekonomi, ister siyasi bakımından bu uzaklaşma ortaya çıkmaz. Ama şükürler olsun ki kanla Azerbaycan'ı, o cümleden diğer Türk dilli devletleri kan pahasına işgal ederek eski Sovyetler Birliği'ne katan Sovyet Rusyası tarihin çöpüne gömüldü. Bizim adlarını sadaladığımız bizim bu kardeş devletlerin hepsi müstakildir, azattır, suverendir. O həmin dövlətlərin hər birinin hazırda özünə məxsus bir inkişaf, kalkınma tendensiyası var. Bu dövlətlərin həm kendi aralarında Türkiyə ilə, Azərbaycanla iki tərəfli, üç tərəfli ilişkilər kurmakla beraber hem de Türk Konseyi dahilinde çok tərəfli ilişkileri mevcuttur. Bütün bunlar Türkiye dahil olmakla, Türkiye başta olmakla Türk dilli devletlerin her birinin inkişafına büyük bir zemin yaratır. Bölgede yeni bir siyasi atmosfer ortaya çıkarır. Sözümün sonunda söylemek istediğim yine de sözde Ermeni soykırımı ile bağlıdır. Bu sözde Ermeni soykırımı, sözde Ermeni sorununun devamı olarak ortaya çıkmıştır.
Bunun ortaya çıxmasını, şaxələnməsini və günümüzə qədər gəlməsində erməni din xadimlərinin, yəni erməni kilsəsi burada aparıcı bir qüvvə olmuşdur, aparıcı bir güc olmuşdur. Əgər bugün Ermənistan hökuməti istəsə belə bu sözdə erməni soykırımından imtina etmək gücündə deyil. Nədən gücündə deyil? Sözdə erməni soykırımı proqramını yönəldən erməni lobisi dünyanın harasında yaşamasından asılı olmayaraq, hansı görevdə olmasından asılı olmayaraq bütün ermənilərdən aylık olarak para topluyor. Bu paralar Ermənilər adına iş mərkəzlərinin, şirkətlərin, fabrikaların kurulmasına, otellerin, ekonomiye sərf oluyor. Ondan sonra həmin ekonomiden gelen gelirin bir kısmı sözde Erməni soykırımına bağlı, yani Büyük Ermənistan
Hayalin, evet.
təxəyyülünün ortaya çıxardığı zəruri xərclərə yönləndiriliyor.
Evet.
O burada ortada büyük bir para söz konusudur. Ama benim araştırmalarla ben bu kanaatteyim ki bu Erməni pərəst deyilən bir anlayış əslində o kadar da doğru değil. Dünyada bir var Erməni lobisi, bir de var Erməni lobisinin imkanlarından, onun paralarından hem bəhrələnən, hem de bundan Türkiye'ye karşı istifade edenler.
Evet.
<clears throat> Bugün sözde Erməni soykırımı Azerbaycan ve Türkiye'nin ortak bir derdidir. Çünkü 30 ile yakın Azerbaycan topraklarının %20'sini işgal altında saklamak, sözde Erməni soykırımı, sözde Büyük Ermənistan bunların bir tərkib hissəsi olmuştur. Əgər siz bu konuda yeterince bilgiye ve araştırmalara malik bir kişisiniz, bilirsiniz ki bu 44 günlük rəşadətli Vətən Savaşı'nda bəzi Avropa ülkelerinin bəzi kurumları, o cümlədən belə deyək ki, hukuk sahəsində bəzi səlahiyyətlər olan kurumlar filanlar bu Qarabağla bağlı Bu 44 günlük savaş döneminde de bu sözde soykırım meselesinin yeni versiyonlarını ortaya çıkarttılar. Ama Azerbaycan Müzəffər Ali Başkomutan İlham Əliyev başta olmakla yenilmez Azerbaycan ordusu təkcə rəşadətli bir zəfərlə sonuçlanan savaş yaparmadı. Onlar hem de savaş kültürünü ortaya koydu. Azerbaycan ordusu savaş kültürünü ortaya koydu. Ermənilər tərəfindən sivil insanların ne kadar az kayıp olması bugün ortada varsa bunlar Azerbaycan ordusunun ortaya çıkardığı bir savaş kültürüdür. Savaş medeniyetidir.
Evet.
Biz o paylaşılan videolardan da bütün dünyaya beyan olunubdur ki, Azerbaycan əsgərləri kimsəsiz qalan çocukları, kimsəsiz qalan koca insanları, yaşlıları onlara nasıl yardımlar gösteripler.
Yaşlıları,
Əgər Azerbaycan ordusu kalleş Erməni ordusunun istifade ettiği üsullardan istifade ederek onların yaşayış yerlerini, onların sıx məskun oldukları şehirleri, kasabeleri, köyleri raket, füzelerle arteriya ateş edirdilerse bu onların kaybı daha çok olurdu. Yani bunu herhalde biz bütün dünyaya bir Türk insanının sağlam düşüncesini, kalbinin paşlığını ortaya koymuş. Ama bütün bunlarla beraber 44 günlük savaşta da sözde Ermeni soykırımının yeni bir formasını ortaya getirmeye çalıştılar. Bugün həmin çalışmalar bugün de kuvvededir bildiğiniz kadar.
Evet.
Sözüme son vererek yeni sualınız, sorunuz olarsa bildiğim kadar yanıtlayabilirim. Sözüme son olarak bildirmek istəyirəm ki, çıxışımın əvvəlində qeyd etdiyim qədər Azərbaycan və Türkiyə kuvvetlendikcə bunların ekonomi, bircə projeleri, bunlar əhatə dairəsini, coğrafiyasını genişləndirdikcə bizə qarşı olan həmin qüvvələrin təpkiləri daha da kuvvetlənəcəkdir.
Askeri, ticari
Amma bu o kadar korkulu değil. Korkulu odur ki, biz bunu tarixdən şahit olmuşuq. Korkulu odur ki, Osmanlı Dövlətinin çöküşündə devlet bozulmuştu, idare etme, yönetim bozulmuştu, insanların nüfusun ekonomi durumu sıfıra inmişti. O zaman da bizlere karşı yani düşmançılık yapıldı.
Aynı şeyi yaptılar. Sabir Bey, peki şunu sormak istiyorum.
Aynı şey yapıldı.
Ermenistan çok açık ve net bir yenilgi aldı. Bu yenilgiyi de Paşinyan'ın üstüne attılar. Yani sanki Paşinyan onları yendirdi ve bu ara işte Paşinyan'ı uzaklaştırmak, yeniden savaşa hazırlanmak istiyorlar. Ermenistan yeni bir savaş deneyecek mi sizce? Böyle bir hazırlık yapar mı?
<clears throat> Bunlar, Ermenistan bunu her zaman yapacak. Biz bunu her zaman beklemeliyiz. Aslında savaşı Paşinyan yendi anlayışını bunlar devamlı olarak ortaya koyuyorlar. Bu 44 günlük vətən savaşındaki biabırçı, rezil bir durumuna düşen Ermenistan devletinin ve ordusunun kayıplarını, onun bu hala gelmesinin əsl səbəbini gizlətməyə xidmət ediyor. Ben həmişə söylediğim kimin bir daha təkrar etmək istəyirəm. 44 günlük Vətən Savaşını başta Ali Başkomutan İlham Əliyev olmakla müzəffər Azərbaycan ordusu, Azərbaycan xalqı qazanıbdır. Burada Azərbaycan ordusunun kuvvetlenmesi, en müasir hərbi araçlarla təmin olunması, Türkiyənin silahlarının, İHA'larının burada bu iştirakı, kullanılması filanı, bunlar hiçbiri danılmazdır. Ama bu savaşı Azərbaycan insanı kazanıptır. Azərbaycan insanının toprağına, vətəninə bağlılığı, onun öz toprağı, öz vətəni və gələcək nəsillərin rahat, rifahda yaşaması üçün canını fəda etməyə hazır olması bunu halledibdir. Azərbaycan bu zəfəri Azərbaycan əsgərinin şəhidliyi, qaziliyi qazanıbdır. İndi bunlar bunu Paşinyan bizi yenib.
Evet.
Məsələn, bu 44 günlük savaşta Köçəryan, çocuk katili Köçəryan, Sarkisyan və yaxud Zori Balayan, onların bir katil yazarları var. Bu terörların hepsinin bilirsiniz ki başında durmuş birisidir.
Evet.
Tutaq ki, onlardan biri başbakan yoksa cumhurbaşkanı olsaydı ne yapacaktılar ki? Bu Ermenistan devleti 44 günlük savaşta, bu 44 günlük savaşta yeni topraklar zapt etmek için kullanılması mümkün olan, ellerinde əllərində olan hər bir şeydən istifadə etdilər. Gəncəyi bombaladılar, Bərdəyi bombaladılar, yəni savaş cinahından xeyli uzaqda olan yaşam mərkəzlərinə vurdular. Qəbələ, Bakı su xəttinə füzələr atdılar. Bakı-Tbilisi Kars dəmir yoluna atdılar. Bakı-Tbilisi Ceyhan boru xəttinə atdılar. Başqa nələr atma? Bakı civarına qədər füzələr atdılar bunlar. Başqa nə yapmalıydılar ki bunlar? Paşinyan başqa nə yapabilirdi ki? Bunlar Paşinyan indi
Ellerinden gelen her şeyi denediler.
yok. Aslında Metin Bey, burada çok bir ince bir konu var. Bak, Ermənistan Sovetler Birliği'nin sükutundan sonra bağımsızlığını kazanarak, kazanandan günümüze kadar o devlete yönetimlik edenlere bakın. Levon Ter-Petrosyan, Demirçiyan, ondan əvvəl Demirçiyan, sonra Petrosyan. Demirçiyan yəni Sovet hökumətinin süqutu illərində oraya yönetimlik edibdir. Ondan sonra Köçəryan, Sarkisyan, Paşinyan. Bunların hər biri Qarabağı işğal etmək adıyla kendisini bir siyasetçi olarak Ermənistan'a, Erməni toplumuna sıryan kişiler. Bunların hər biri Azərbaycanın halkının qanını içməyə hazır olan biriler. Bu Paşinyan işgal altındaki Azərbaycan topraklarını daha uzun müddətli işgalda korumak üçün özündən əvvəlki yönetimdən daha təhlükəli addımlar attı. Sadece olarak burada Cumhurbaşkanı İlham Əliyevin siyasi kararı, zamanında verilmiş siyasi karar, qətiyyətli siyasi karar, Türkiye'nin günümüzde ki böyle diyək ki, kuvvetli bir durumda mevcutluğu ve Türkiye yönetiminin başta Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan olmakla Ordu rehberliğinin, Dışişleri Bakanlığı'nın, diğerlerinin, yani Türkiye devletinin, hükümetinin, halkının burada net tavırı burada halledici bir rol oynar.
Evet. Sabir Bey, son bir dakikamız.
Metin Bey, duyursunuz.
Gençlere ne tavsiye edersiniz? Ermenilere karşı nasıl hazırlıklı olsunlar?
Aha.
Gençlere ne tavsiye edersiniz?
Vallahi onlara
Son bir dakika içinde toplayın lütfen.
Vallahi onlara bu fırsattan istifade ederek bir daha söylemek isterim ki bu gururlu günleri bize yaşatan, bize sahip eden şehitlerimizin ruhu karşısında baş eğirəm, gazilerimize acil şəfa diləyirəm.
Məkanları şəhidlərimizin cənnət olsun, qazilərimizin də başımızın üstündə yeri var.
Amin. Amin. Amin.
Bu Ermənistan üçün biz, onlar üçün biz nəyi tövsiyə edib etməməyimiz heç bir şey dəyişməyəcəkdir.
Amin.
Ermənistanı yerində saxlamağın yeganə yolu kuvvetli olmak, bir olmak, proseslərə daha evet.
Güçlü olmak. Evet. Güçlü olmak.
Yani onların fırsat, onların
Tek şey odur. Evet. Çok değerli.
yönetimde kimin olmasından asılı olmayarak imkanları varsa bunlar bugün revanşa hazırlaşacaklar.
Evet. Evet. Hazırlanacaklar. Çok değerli konuğumuz Sabir Bey dinlediniz. Tavsiyeleri de bu. Ermeninin huyunu anlattı genelde. Yani güçlü olduğu zaman Ermenistan'ın başında Paşinyan, Robert Koçaryan ya da herhangi biri kim olursa olsun değişen hiçbir şey olmayacaktır.
Doğru.
Yeniden saldırmayı planlarlar, yeniden saldırmak isterler. Bunu durduracak tek yegane güç Türkiye'nin ve Azerbaycan'ın güçlü olmasıdır. Azerbaycan ordusunun hazırlıklı olmasıdır ki gördüğümüz kadarıyla çok şükür Azerbaycan ordusu artık Ermenilere gereken dersi her zaman vermeye hazırlıklıdır. Sayın Sabir Bey, çok teşekkür ediyorum programa katıldığınız için.
Doğru.
İyi günler diliyorum size.
Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Sağ olun.